Evet, hidrolik e, kapı motorlarımız, doksan derece kapı motorlarımızın kurulumunu gerçekleştirdiğimiz bir yerde bir e, deneme videosu çekiyoruz. Burada bir no touch'ımız var. No touch'a bastığımız zaman burada yukarıdan kapımız otomatik olarak açılıyor. Belirli bir süresi var. O belirli bir süre bittikten sonra kapı otomatik olarak tekrar kapanıyor. Bir tane lock kilidimiz var. Aynı zamanda lock kilidi de kontrol edebiliyor. Kapı kapandıktan sonra lock kilit şu anda kilitledi ve kapı açılmıyor. Artık kapı açılmaz vaziyette. Tekrar okuttuğumuz zaman elimize tekrar kapı açılmaya başlıyor. Diğer kapılarımıza geçelim. Burada bir tane bay, bayan tuvaletimiz var. Orada bir bay, onun içerisinde ayrıyeten bir tuvaletimiz var. Yine bu kapıların iç taraflarında, bunlar ahşap kapı. İç taraflarında motor mekanizmaları var. Şöyle okuttuğumuz zaman kapı motorlu olarak otomatik olarak açılıyor. Lavaboya birlikte girelim isterseniz Cengiz Bey. Girelim. Evet. Motorumuz burada. Burada karşılıklı fotosellerimiz var. Eğer fotoseller birbirini görmüyor ise şayet dışarıdaki e, no touch butonumuz çalışmadığı için başka birisi içeri giremiyor. Tekrar no touch okuttuğumuz zaman motorumuz aynı şekilde açılıyor. Dursun. Tekrar açalım. Burada da bir kilidimiz var. Kilidi kilitliyor aynı zamanda. Şu an kilidimiz kilitli. Kilitledi. Açılmıyor. Tekrar okuttuğum zaman otomatik olarak girişimizi yapıyoruz. Aynı şekilde burada da bir tane kapımız var. Ahşap, Amerikan tarzı kapı aslında ama e, eski tip. Bir tane no touch kilidimiz bu, burada var. Burada bir kilidimiz var. Yukarıda bir motorumuz var. Girelim Cengiz Bey. Kapının e, çeşitli özellikleri var. Bunlardan bir tanesi kapıyı tutarsanız eğer, kapı mesela şöyle yapalım. Kapıyı tuttum. Kapıyı tuttuğum zaman kapı kendisi geri açar. Kapı kapansın. Kapı kapandı. Buradaki fotoseller de eğer içeride birisini görüyorsa dışarıdaki fotosel çalışmadığı için içeriye kimse giremiyor. Açmak için kişi yine buradan no touch'a elini okutup kapıyı açabiliyor. Kapıya süre verebiliyoruz. Kapı verilen süre sonrasında basaç kilidi tekrar kontrol ediyor ve kapatıyor. Bakın şu anda basaç kilidi kendini kilitledi. Şu an istediğim kadar çekeyim kendime. Kapı kilitli. Sadece no touch'a basmam gerekiyor açmak için. Bir tane e, kapımız burada var. Bunda da aynı şekilde no touch'ımıza dokunduk. Kapımız açıldı. Şimdi bir şöyle bir şey yapalım. Girelim. Burada da bir tane Kilidimiz var. Aynı şekilde buna bastığım zaman da buradan da aynı şekilde kapımız açılıyor. Tamam.